Reklamımız ya değil mi?
Ya olmaz olur mu? Tabii canım.
Ben başladım bile bir reklamı yapmaya
Yok şey olarak diyorum yani.
Evet evet.
başladım bile ben. <laughs> Ben Kadriye ablama söyledim, o da şey yap.
Ha o bak yukarıda şey var. Ali Küçüksarı o da çektirir herhalde.
Dedi ya şey diye, çekmeyeceğiz dedi diye ben
Evet, üzüm sıkma makinemiz hayırlı olsun arkadaşlar.
Ha, söyle söyle. Konuş.
Ezmeye, çiğnemeye son.
Üzüm çiğnemeye sondu.
Kolaylık ya bu iş ya. Şuna bak. Zevkle yapıyorsun. Zevkli bir iş. Çiğneme, tepeleme, terleme, yorulma yok bunda.
Aynen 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 aynen. Hiçbir şey yok. Ha,
Süzüyor, götürüp kazana boşaltıyorsun.
evet.
Süzüyor, götürüp kazana boşaltıyorsun.
Şöyle yıkan ben şöyle yıkan.
Her zaman.
Buradan posası çıkıyor.
Posası buradan çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi.
Bunu ben de çekeyim de gösteririm.
Pres halinde bak.
Evet, hiçbir şey yok. Su namına bir şey kalmıyor.
Erkiletlen isteyenlere gösteririm.
Sadece pres gibi böyle iyice sıkıştırmış.
Çek, sen bana at değil mi Mehmet?
Bak bak bak, zor çıkıyor adeta.
Evet aynen.
Evet.
Orayla şu kovanın yarısı be eğer onun şey diyeceğiz.
Ona bakıyorum Asım abi.
Oraya
Evet. Buradan şıra akıyor, kovaya doluyor.
şu kovanın da yarısı var ha. Bak şu kovanın yarısı var.
Buradan da üzümler hazineye boşaltılıyor.
Şunun yarısı var.
Gayet güzel ve temiz bir iş. Benim hoşuma gitti. Herkese tavsiye ediyorum.
Yenge, şunun ağzını yıka.
Gel gel kovaya.
Onun içini yıka kazanın dolduğunda şeyleri ona koyacak ya.
Heh.
He onu yıkayın.
Maşallah maşallah, şu güzelliğe bak ya.
Bir daha çekeceğim şimdi.
Onu çekecek, onu çekecek.
Çekeceğim değil mi? He.
Evet.
Hele bir daha çekiliyor. Ha.
Onu çekeceğim çünkü tam sıkıştırmadı ya alttakini.
Tamam biliyorum biliyorum he.
Oraya istesen bir kasa daha mı koysan?
Bir tane daha koy. O biri akar ama dur.
Evet. Bu kazanda süzülen şıralar birikiyor ve kaynamaya hazır hale geliyor.
Dur yine. Kafam kaynasın hemen.
İyi, o olmaz da. Şunun tekini koymuyor.
Zaten bizim belli.
Evet.
Orada bana fazla gevşettik ya.
Şey bana yumurta nerede alayım da onu ısınıp yoldan aklınızdayken çırpıp koyun onu. Yumurta nerede ya? Şey
O zaman buranın kovası nerede yedi?
Yedek burada.
Hani?
Evet, şıra güzel güzel akıyor.
Bunlar belli zaten de.
He onu iyi yaptın.
Bizim kazan kadar aynı iki tane geldi. He.
Bak yeni mi konacak buna?
Kazan dolarsa diyor.
Dolarsa şile konacak.
Ha işte şuraya dolacak.
He.
Ha biliyorum. Onu şuraya kapıda koyayım.
Koy oraya koy.
Şuraya.